Yumurta büyütme tedavisi nedir? Gebelik elde edilemediğinde uygun hastalarda birinci basamak tedavide yumurta büyütme tedavisi veririz. Özellikle yumurtlama zorluğu yaşayan polikistik overli hastalarda veya yumurtlama dönemini denk getiremeyen hastalarda veyahut da zaten bir süredir çocuk isteyen ve gebelik elde edemeyen birinci basamak tedavi uygulamak istediğimiz hastalarda uyguladığımız tedavi yöntemi. Şimdi size yumurta büyütme tedavisi yaptığımız polikistik overli bir hastanın ultrasonografik görüntüsünü paylaşıyorum.
Evet, hastamız polikistik over hastası. Ne kadar zamandır çocuk olmuyor?
Bir sene yaklaşık.
Bir sene yaklaşık bir süredir çocuk olmuyor. Yumurta büyütme tedavisi yaptık. Ne kadar zamandır ilaç kullanıyoruz?
İki üç haftadır kullanıyorum.
İki haftadır e, Gonal-F kullanıyoruz. Yani yumurta büyütme tedavisi yapıyoruz. Polikistik overler tedaviye dirençli olduğu için, yani yumurta büyütme tedavisine bile bir miktar dirençli olduğu için yumurtası biraz geç büyüdü. Bu da hedeflediğimiz yumurta. Böyle istediğimiz boyutlara geldi. Yani on sekiz milimetre tam çatlatıp ilişki zamanı önereceğimiz bir boyutta. Diğer yumurtalar gördüğünüz gibi küçük küçük. Bu yumurta yıldız yumurta. İnşallah bize gebelik versin. İlişki önerdiğimiz veya aşılama planladığımız hastalarda tedavi yaparken hedef tek yumurta büyütmektir. Çünkü birkaç yumurta büyürse, yüksek doz verseydik hastamıza diğer yumurtalar da büyüyecekti. O zaman da çoğul gebelik ihtimali var. üç yüz dördü. Dolayısıyla tek yumurta hedeflediğimiz için sabırla bir yumurtanın büyümesini bekledik.